Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün yeni evimin yeni mutfak turunu çekeceğiz. Biliyorsunuz ki taşındım. Ee, bir taşınma sırasında bir vlog falan çekmedim ama Instagram'dan takip edenler mutlaka görmüştür. Bir ay oldu tam taşınalı. Ee, şimdi de size e, mutfak turumuzu çekelim diye düşündüm. Biraz da rahatsızım, biliyorsunuz ki havalar da soğuk. O yüzden e, bu hafta da böyle bir videoyla e, bu haftayı geçelim istedim. Şimdi hemen başlayacağız. Önce bir e, mutfağın genel görüntüsünü göstereyim sizlere. Şimdi mutfağı genel olarak gösterdim size. Ee, öncelikle balkon perdemden başlamak istiyorum. Plisel perde yaptırdım. Balkon, e, balkona çıkıyor. Buradan küçük bir balkon var yine öbür e, evdeki gibi. E, böyle bir plisel perde yaptırdım. E, daha kullanışlı olacağını düşünüyorum benim için. Sürekli balkona e, girip çıktığımız için böyle plisel perde yaptırdım. Yaptırmak isteyenler Instagram adresimden bana ulaşabilirler. Ee, onun dışında e, bir davlumbaz aldım. Yine Siemens markasının bu şekilde bir davlumbazını aldım. Zaten siyah olduğu için her şeyimde bu şekilde kombinledim. Baharatlarımı hemen buraya dizdim. Böyle çok küçük bir alan var. Ee, bunu da şu an bu şekilde dizdim. İleride değiştirir miyim bilmiyorum. Ee, hemen altında ocağımız. Ocağımızın altında da fırınımız var. Ee, burada da şu şekilde bir e, yer var. Ben buraya kesme tahtalarımı ve tepsilerimi koydum. Hemen devam ettiğimizde şurada böyle ışıklar var. Bu ışıkları da Trendyol'dan almıştım şu şekilde. üç tane altı yapıştırdım. Burada da bir de kumandası var bu ışıkların. Ee, hemen böyle devam ediyorum buradan. Burada günlük yemek takımım var. Ee, yukarıda e, iki tane servis tabağım var. Ee, iki çeşit servis tabağım, büyük, sade ve e, küçük yılbaşı e, konseptli servis tabaklarım var. Burayı bu şekilde değerlendirdim. Hemen burayı kapattığımda şu üstü açıyorum.
Buraya da yine işte salata tabaklarım, pizza tabakları, sunum tabakları, bu tarz şeyleri koydum. Yukarıda genelde siyahlar, aşağıda da mermer desenli olanlar var. Ee, buralarda raf yoktu, ben kendim yaptırdım. Çünkü öbür türlü çok yetersiz olacaktı. Hemen bir altına geçeceğim. Şurayı kapatayım. Hemen bir altına geçtiğimde burada da bardaklarım var. Üst tarafta kahve bardakları, kahve yanı su bardağı ve fincanlar var. Şunlar haricinde. Ee, onun altında da yine su bardakları, meşrubat bardakları ve çay bardakları var. Bu şekilde. Hemen bir yanına geçiyorum. Yine burada kahvaltıda kullandığımız veya çerezlikler, bunlar duruyor. Yine sunumluklar da var. Burayı da bu şekilde bir düzen oluşturdum. Dolaplar çok e, geniş ama rafı tek raf atmışlar. E, ama yine de güzel duruyor, ferah duruyor. E, hemen buradan ne yapalım? Burada matımız var. Yine bir, ben bunu hiç kaldırmıyorum. Buradan, burada da musluğumuz siyah. Ben tezgahı siyah kaplamak istemiştim. Ama e, sonra hatta kaplamak için e, o kaplama kağıtlarından aldık. Ama sonra vazgeçtik. <laughs> Çünkü çok mu siyah olur, çok mu karartır. Bir de beklediğim kadar iyi değildi gelen o folyo. O yüzden kaplamadım. Bir süre böyle kullanayım. Daha sonra istersem değiştiririm diye düşündüm. Burada yine siyah e, sabunluğumuz vesaire var. Hemen e, aşağıya geçiyorum. Burada yine e, bulaşık makinemiz var. Onun yanında lavabonun altında. Burada yine raf yoktu. Ben buraya raf yaptırdım. Aşağıda plastik kaplarım. Onun üstünde deterjanlarım var. Hemen buraya da geçtim. Bu havluluğumu buraya astım. Çünkü buraya astığımda kapanmıyordu dolap. Hemen burayı açtığımda yine çatal bıçaklarım vesaire bu şekilde bir düzen oluşturdum. Aşağıda da bezlerim. Bu şekilde alüminyum folyo, bulaşık, e, bulaşık ne ya? Ben her, her videoda şunu adını söyleyemiyorum. Buzdolabı poşeti, stre-, streç film vesaire, peçetelerim, havlularım vesaire bunlar var. Her şeyde de vesaire vesaire dedik. Burada da yine ıvır zıvırlarımı e, bu şekilde kutulara koyuyorum biliyorsunuz ki. E, burada da e, ankastre fırının <laughs> bazı yemekleri nasıl, hangi derecede, hangi ayarda kullanmam gerektiren bir kitapçığı var, hemen orada duruyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu, burası bu kadar. Ben buraya kesinlikle sığmazdım arkadaşlar. Ben buraya sığmayacağım için hemen arkama bakabilirsiniz. Ee, bir dolap yaptırdım.
Ee, bu dolabı yaptırmasaydım ben asla sığmazdım. Bu bizim yine açılır kapanır e, masamız. Yine bunu buraya koyduk. Bu arkayı kapladım ben. Instagram'da paylaşmıştım. Ee, burası da güzel oldu. Şimdi burada bir petek vardı. Havlu pan şeklinde bir petek vardı. Bu evin boş ev turunu da çekmiştim. Orada görebilirsiniz. O peteği biz çıkarttırdık. Çıkartınca şurada ve şurada iki tane delik oldu. Ee, aslında dört tane delik var ama ikisi dolabın arkasında kalıyor. Daha sonra buradaki delikleri nasıl kapatırım, nasıl kapatırım derken dedim ki ben buraya bunları alayım, burayı böyle kaplayayım. Hem güzel durdu bence, hem de o delikler kapandı. Hemen burada da kahve makinesi, çay, e, çaycımız, kettle'ımız, işte şeker, çay, tuz, bunlar duruyor. Yine masanın üstü aynı. Hemen bu dolapların içini göstereyim sizlere. Bu kulpları da aynı kulpları buldum Trendyol'dan, oradan aldım. Bildiğiniz aynı gibi oldu. Burası erzak dolabı. Yani ve erzaklarım var. Düzeni bu şekilde. Ben buraya geçiyorum ve altına geçiyorum. Burada da yine erzaklarımız bu şekilde devam ediyor. Şöyle gösterelim. İşte kavanozlarda, kovalarda, e, düzenleyicilerde evet, kahvelerimiz, erzaklarımız duruyor. Hemen bunun yanına geçtiğimizde benim tencerelerim, tavalarım, üstte çelikler, altta granitler olmak üzere bu şekilde bir düzen yaptım. Çok da gayet güzel bir şekilde sığdı. Çok memnun kaldım. Hemen bu tarafa geçtiğimizde burada da yine düdüklü tencerelerim, sahan tavalarım ve bir çaydanlığımız var orada. Hemen onun da altına geçiyorum. Burada tost makinemiz, waffle makinemiz, e, mutfak robotumuz, el robotumuz, e, rendemiz ve kek kalıplarımız var aşağıda. Onun altında yine çaydanlıklarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok şeyimi aldı burası. Yani ben bunu yaptırmasaydım asla sığamazdım. Şimdi alan ne kadar kalıyor onu gösterelim. Şöyle bir alanımız kalıyor. Bence gayet yeterli. Burası zaten sadece Serdar'la ben olduğumda ikimiz kahvaltı yaparken kullandığımız bir alan. Onun dışında yine bu mutfakta bence iki üç kişi çok rahat çalışabilir. Yani burası da böyle. Burada da böyle bir taburem, taburem var. Bu hep burada duruyor. Yetişemediğim yerlerde bunu kullanıyorum. Bunu da canım annem almıştı. Onun dışında nereye göstermedim? Şu yukarıyı göstermedim. Oraya dönelim. Dönelim. Hemen burada da çoğunlukla kullanmadığım şeyler, e, çok sık kullanmadığım şeyler var. Hatta bazıları paketli borcamlarım e, falan var. O burayı da bu şekilde değerlendirdim.
Onun dışında eşyaları neyi nereden aldım söylemiyorum arkadaşlar. Burada buzdolabımız var. <laughs> Gördünüz zaten. Neyi nereden aldığımı söylemiyorum. Çünkü bir önceki mutfak turunda neyi nereden aldığımı ve çeyiz videolarında hepsini detaylı bir şekilde söylemiştim. Ee, eğer merak ettikleriniz varsa oradan bakabilirsiniz. Evet, sonuç olarak eşyalarımı değiştirmedim. Sadece taşındım, evimi değiştirdim. Ee, dolabı zaten yaptırdım özel olarak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa bir video oldu ama gerçekten rahatsızım. İki haftadır yani bir dişim, yani yüzüm bir şişmişti anlatamam. Şu an indi, antibiyotik kullanıyorum. Ee, kaç gündür? Beş gündür falan herhalde. Cuma, cumartesiden beri antibiyotik kullanıyorum. Ee, rahatsızım. O yüzden böyle hızlı videolar, e, biraz beni uğraştırmayacak videolar çekiyorum iki haftadır. Umarım videoyu seversiniz. Mutfak, bir önceki mutfak turumu sevmiştiniz. Umarım bunu da seversiniz. Ben de mutfak turları, ev turları izlemeyi seviyorum çünkü. E, videoyu beğendiyseniz e, videoyu aşağıdan likelamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.